Haydi! Masal video çekeceğiz anne, hadi gel. Masal! Hadi anneciğim gel. Lütfen. Hadi. Hadi anneciğim. Buraya gel dedim sana. Nasıl özlemişim YouTube için masalla kameranın karşısına geçmeyi. Azıcık ara vereyim demiştim ya hani. üç ay geçmişti ya üzerinden ve ben neden oldu, nasıl oldu anlatmıştım ya. Şimdi bu yavru daha da büyümeden artık devam videosunu çekelim dedik. Çünkü kendisi on dört aylık şu anda ama biz dokuz on iki ay arası etkinlik videolarımızı çekeceğiz. Ay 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 ay. Birazcık zor olacağı benziyor çünkü artık haliyle hareketli ve kendini bilen bir birey kendisi şu anda. Evet. Bir ufak not ile başlamak istiyorum ki. Şimdi siz bu videoyu izliyorsanız çok büyük yüksek ihtimalle bebeğiniz dokuz, on, on bir ya da on iki aylık. Ve bu üç dört aylık dönemde genelde onuncu ve on birinci ayda özellikle anneciğim gel, gel bebeğim, gel anlatıyoruz ya, oyun oynamayı, yemek yemeyi ya da uyumayı vesaire reddedebilir. Çünkü kendi isteklerini tam anlamıyla keşfettiği dönem bu dönem aslında. O yüzden oyun oynamak dahi istemezse kesinlikle ısrar etmiyoruz diyor. Başlıyoruz. Hadi anneciğim gel. Evet. Az önce dedik ya devam videosu diye. Neyin devamı? altı dokuz ay videolarının devamı. Peki biz o aylarda hangi etkinliği yapmıştık? Mesela sesi saklamaktı mesela ki burada amaç bebeğimizin dikkatini ölçmekti. Ama şimdi baya baya sakladığımız şeyi araması ve bulması gerekiyor. O yüzden şimdi ben çalar saat kurdum ve bir yere sakladım. Birazdan çalacak, <laughs> onu bekliyoruz. Ve bakalım Masal Toş bulabilecek mi? Bu etkinliği neden yapıyoruz? Duyma yeteneğinin gelişmesini istiyoruz. Ve bunun için ve bunun için en büyük unsur herhangi bir sesin kaynağını bulmak için dinlemek. Çalmıyor bu. Ne? Al.
Sen de çalacak bu kermit.
Bana bana. Ne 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 ne? Kelmito.
Bakalım masalcık olabilecek mi?
Rıp tıp rıp tıp rıp tıp. Hoppa! Çok anne geldi ama tuttum. Gel al. Hop! Ay tutamadım. Tutamadım mı tüylü ya. Hop! Oo.
Hop, al. Alamaz ki, alamaz ki. Bir buçukuncu etkinlik. Kalk. Kalkmayı dene, kalkmayı dene. Aferin. Benim yaptığımı mı yapmaya çalışıyorsun?
Başlarım oynatacağın oyunu diyor çocuk. <laughs>
Yemişim lan. Yemişim lan oyununu. Al. Çalmayacak galiba.
Yani.
Aa, çaldı. Nerede masal? Ne o çalan? Hangisiydi acaba çalan? Bak şimdi. Aferin. Aferin masala. Buldu. Haydi diğer oyuna o zaman. İlk günden beri ona dokunmaktan, sarılmaktan ve öpmekten asla çekinmiyorum. Ve hep bunu böyle sürekli bildiriyorum. Gel anneciğim, sana dokunacağım. Çünkü diyorum ya, bebeklere dokunmak aslında onların hazmını bile kolaylaştırıyormuş. Yani aslında hiç bilmediğimiz ve kim bilir daha neler öğreneceğimiz bir sürü faydası var dokunmanın. Sevecen bir şekilde yaklaşmanın bebeklere. Gel bebeğim, gel bebeğim gel. Gel annem. İster önce tekerleme yapın. Anneciğim, sevecen olmam gerekiyor şu anda sana. <laughs> Buraya gel. Sana buraya gel dedim. İster önce tekerleme yapın, sonra uygulayın bu dediğim şeyi. İster aynı anda yapın ki biz aynı anda genelde gerçekleştiriyoruz. Hazır mısın? Gösteriyorum. Kaşım, kulağım, kolum. Kaşım, kulağım, kolum. Şimdi diğerini yapalım. Burnum, boynum, başım. Başım, burnum, boynum. Fark ettiğiniz üzere burada asıl olayımız aynı sesle başlayan kelimeler ve organlar aslında. Onu bırak anneciğim, bırak onu. Bitmedi. Uzaysal kavramları öğrenmek beyin gelişimi için çok önemlidir arkadaşlar. Öyleymiş yani. Bebeğimize, <laughs> bu arada masal gitti. Bebeğimize belli başlı komutları söylediğimizde anladığına dair birçok araştırma varken ama anlamadığına dair henüz yapılmış hiçbir tespit yokken nasıl oluyor da insanlar anlamaz ya, aman ne bilecek diyebiliyor. Gerçekten ben bunu anlamıyorum. Şimdi nedir bu uzaysal kavramlar? Büyük, küçük, hafif, ağır, içinde, dışında, ıslak, kuru gibi aslında birbirinin zıttı olan kavramlar. Bununla alakalı mesela herhangi bir nesnemizi, ki hemen şurada herhangi bir nesne, <laughs> ufak böyle bir ahşap oyuncaklarının bir parçası, herhangi bir kutunun böyle, ben genelde işte daha sağlıklı olanları tercih ediyorum bu tarz oyunlarda çünkü ağzına hala götürebiliyor. Oral dönemi bitmiş olmasına rağmen. Bununla alakalı da video çekeceğim. Oral dönem, anal dönem vesaire. Bu nesneyi kutumuzun içine koyuyoruz. Al bakalım masal içinden.
Dönelim böyle kameraya. İçinden dışına çıkaralım. Al bakalım. Hı hı. Sok içine eline. Al bakalım. Dışında. Masal dışında. Hadi içine koy. İçine koy anneciğim. Aferin. Ödüllendiriyoruz. Al bakalım dışarıya. Islak çamaşırlar. Islak çamaşırlar bebeğiniz için her zaman harika bir eğlence aracıdır aslında. Masal. Tabii Masal şu an başka bir... <laughs> Tata. <laughs> Masal.
Biraz daha geri.
Anneciğim bu ne? Kışsa şu an olduğu gibi tabii ki sıcak suyla ıslatmanız daha tatlı olur. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Ve ay etkinlik yapacağız diye de üşüttük çocuğu dememiş olursunuz. Masal buraya gelir misin? Bu ıslaklığın yapısı özellikle yüzde olmak üzere tüm vücutta iyi bir his bırakıyor aslında. Ve ben bunu fark ettiğimden beri, yani bunu nereden fark ettim? Sabahları Masal'ın yüzünü yıkarken gerçekten böyle bir anda o bile, hani biz ferahlıyoruz ya, o bile ferahlıyor. Aslında bile dememem gerekiyor <laughs> burada çünkü o da ferahlıyor. Çünkü o da bir birey. Buna birazdan geleceğim.
Saadettin Teksoy.
<laughs> Parmaktan sonra. Şimdi yüzümüzü yıkıyoruz. Yüzümüzü yıkıyoruz. Hoppa. Çok güzel değil mi? Bak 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 bak. Serin serin. Ba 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 ba. Hmm. Oh. Ben de sileyim. Hmm. O. C. Yapayım. Oh. Bım. Bım. Geç oldu ama. Güzel bir gün olsun mu? Olsun mu? Çok güzel bir gün olsun mu? <laughs> Olsun.
Mehmet Ali Erbil.
İçin. Hoppa, devam. Bir bardağı kapaklarla, boncuklarla, yani tehlikeli olmayacak şekilde ya da işte benim gibi pipetleri keserek herhangi küçük nesnelerle dolduruyoruz. Tatam ve tatam. Boş bardak. Evet anneciğim. Buradan buraya taşıyoruz şimdi de, tamam mı? Koy bakalım. Masal koy anneciğim. Diğerine, birinden diğerine, birinden diğerine, birinden diğerine. Hadi sen yap. Şu an ilk defa oynuyoruz. Özellikle ilk defa oynamak istedim ki ilk tepkisini görmek istedim. Size de göstermek istedim aslında.
Tüm etkinliklerde olduğu gibi ondan yapmasını istediğiniz şeyi önce kendiniz yapın. Bunu bir çocuk bir defada taklit ederken bir diğeri beş defada, bir başkası da on beş defada taklitleyebilir. Masal mesela ilgisini daha çok bunlar çekti. O yüzden şu anda taklit etmiyor. <laughs> Ama biliyorum ki bunu hafızasına atıyor yani bir hafta sonraki oynadığımızda böyle olmayacak işler. Neyse, ben anlattığımı düşünüyorum kendimi. Yani asıl yapmamız gerekeni veya yapmamamız gerekeni. Geçelim mi diğer etkinliğe? Aa dur, <laughs> geçmeyelim. Çünkü burada ekstra bir fikir vermek istiyorum. Yazın ya da hala kışında banyodayken zaten içinde bulunduğu küvetin e, su sıcaklığı yeterince e, iyiyken içine böyle bazen e, buz küpleri atıyorum. Onları böyle yakalamaya çalışıyor veya yine bir bardak alıyorum. O küpleri alıp bardağın içine atmaya çalışıyor. Hem banyo daha keyifli hale geliyor onun için hem de ince motor kasları daha rahat gelişiyor. Ve bunu yaparken çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Bunun da etkisi kesinlikle B L V. Şimdi bu arada böyle ben ufak tefek materyaller kullanıyorum ama bunların çokçasıyla da aslında birçok etkinlik yapılıyor. Ki bunları genelde Instagram storylerimde falan paylaşıyorum. Yani burada asıl olay işin iç yüzü aslında. Beyinde olup bitenleri daha rahat anlatabileceğim oyunlar seçiyorum burada. Dediğim gibi aslında bu kadar kısıtlı değil. Mesela bu beyin hatları var ya, bu beyin hatları. Bunların sinir bağlantılarını belirleyen şey, bayağı ama somut bir şekilde bağlantılarını belirleyen şey erken çocukluk deneyimleri. Erken çocukluk deneyimleri. Değil mi anneciğim? Yani bu zamanda yaşadıkları veya yaşamadıkları. Bu dönemde sevecen bir bakım görmeyen çocuklar mesela ileriki hayatlarında yakın ilişki kurma bağlantılarından yoksun olan insanlar haline geliyorlar maalesef. Ağlayan bebeği susturmak için <laughs> bulunan bir yöntem bence bu kesinlikle. Aa, bas bakalım. Evet, bas anneciğim. Basarsan açılır. Yardım edeyim. Açıldı. Basarsan açılır. Basarsan kapanır. Basarsan kapanır. Kapanır. Basarsan açılır. Basarsan açılır. Basarsan kapanır. Sebep sonuç ilişkisi. Tabağını yere atarsan yemeğin dökülür. Okey. Ama şunu yersen bunu veririm. Bu asla bir sebep sonuç ilişkisi değil. Aksine çok yanlış bir çıkar ilişkisi oluyor. O yüzden bunu belirtmek için mesela bu etkinliği videonun içine ee, <laughs> ne yaptık? Yerleştirdik. <laughs> Sıvıştırdık. Hadi bakalım kapatalım şimdi. Kapatalım. Basarsan kapanır. Basarsan, basarsan bugün kapanır. Basarsan şöyle yukarı doğru. Basarsan kapanır. <laughs> Diğer etkinlikte görüşürüz de. De şurada bayılıvereyim. <laughs> Hazır. Hazır.
Ne yapacağız Masal? Biliyor musun? Evet, bir kısım oyuncak. Yere döküyoruz. <laughs> Zaten genelde hali hazırda yere dökülmüş oluyor. Şey topu vardı, o nerede? Ha, burada burada.
Kaldırdın ya.
Ben göremedim. Çocuk nasıl görecek? Bana oyuncaklarının içinden Zeliş'i verir misin? Zeliş'i verir misin? Zeliş nerede? <laughs> Anneanneye selamlar bu arada. O koydu ismini. Teşekkür ederim. Oldu Zeliş'in kızı. Zeliş nerede? Zeliş'i ver. Aferin sana. Topu ver şimdi Masal. Top nerede? Top verir misin Masal? O araba, o da olur. Top nerede? Masal, top nerede? Top. Top. Masal. Top nerede? Bu da Zeliş'in kızı. Top nerede?
Topu verdiğin an topu keseceksin değil mi oraları? Çakal.
Hayır canım. <laughs> Hayır, ben evet diyorum. Hayır. Neyse o, Allah Allah. Top nerede Masal? Masal, topu verir misin anneciğim?
Koy önüne de. Eline de ver de belli olmasa orada kesersin montajı.
Hayır. Yapmam öyle şeyler. Top nerede Zeliş? Bendeydi zaten değil mi? Evet, bravo. Topu alayım. Oo, iki tane birden. Aferin. Bu gibi oyuncakları aslında kendi işlevlerinin dışında da zihinsel gelişimleri için, yani hafıza gelişimleri için mesela kullanabilirsiniz pek tabii ki. Tamamen sizin elinizde. You know, aile bireylerinizin fotoğraflarını veya atıyorum arkadaşlarınızı yakından tanımasını istiyorsunuz. Onları veya onun kendi yaşıtındaki arkadaşlarının fotoğraflarını böyle çıktılarını önüne koyup eşleştirme oyunu gibi veya işte bana anneanneyi ver, dedeyi ver, babaanneyi ver, ablayı abiyi ver gibi ondan onları almasını ve böylece onları daha yakından tanımasını ve hafızasını daha rahat kodlamasını sağlayabilirsiniz. Şurası iki saattir açık ve ben delirmek üzereyim. <laughs> Oh! Uzunca bir şal. Bunun bir ucunu bebeğinize veriyorsunuz, bir ucundan da kendiniz çekiyorsunuz ve kaba motor gelişimini destekliyorsunuz. Masalcığım, tut bakalım. Tut bakalım Masal. Tut ucundan. Tut. Çek bunu şimdi. Ben çekiyorum. Hani yapıyorduk ya. Evet, dikkatini dağılması için gerekli ortam oluşturuldu şu an. Masal tut bakalım. Hadi çek bunu. Ben, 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 ben. Çek. Benim, benim, benim. Tut anneciğim. Tut. Çek, çek, çek. Babası sen bir tut bakalım, çek oradan. Bak böyle Masal. Bir ucundan siz, bir ucundan da <laughs> eşiniz tutsun. Ve çekin. Çekin, çekin, çekin. Çekin, çekin.
Evet anneciğim. Bu kadar kuvvetli çekmene gerek yok, tamam mı? Sadece çekebiliyor olman yeterli. Tamam mı anneciğim? Diyoruz. <laughs> Kaydırmazlar çıktı ya ortaya. Öf. Öf. Tamam mı anneciğim? Bu şekilde çekiyorsun. Evet, çek bakalım şimdi babanın yaptığı gibi. Çek bak. Çekmiyor. Masal çeker misin anneciğim? Ne güzeldi senin küçükken çektiğimiz videolar. Oturtuyorduk, yapıyorduk etkinliği. <laughs> Hadi bakalım tut çek. Tamam, çekme sen çekme. Ben anlattım anlatacağım. Ali ile oynadık bu oyunu. Gayet <laughs> eğlenceli.
Çok şey öğrendim. <laughs>
Çektiniz. Karşısında işte çekerken yanlışlıkla düşebilirsiniz filan. Hani bu onu böyle biraz daha oyuna katacağı için daha eğlenceli hale bu şekilde getirebilirsiniz. Çünkü çocuklar her zaman şapşallık seviyor. Ve birinci kazanımınız kas gelişimi, ikinci kazanımınız eğlence olmuş oluyor.
Söyle babam, bu evde benim borum öterdi.
Matematikte de kazanım mı istiyorsunuz? O halde daha şimdiden mümkün. Hem de söylüyorum müzikle. Bebeklikteki kadar erken bir deneyimden bahsediyorum. Müzik deneyiminden bayağı bilimsel olarak araştırılmış, matematik kavramlarının öğrenilmesini kolaylaştırır ve arttırırmış efendim. Ee, yineliyorum, önemli olan benim anlatmak istediklerim. Masal üzerinde sadece birkaç örneği göstermiş oldum bu bölümde. Herhangi bir müziği önce kendi ritmiyle söylüyoruz. Sonra aynı müziği daha yavaş söyleyip daha yavaş ritim tutuyoruz ve aynı müziği daha hızlı söyleyip daha hızlı ritim tutuyoruz. Bu sayede bebeğimizin ritim duygusunu da geliştirmiş oluyoruz. Haydi bakalım söyleyelim. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. Bu normaliydi. Hepimizin bildiği üzere. Evet, dön bakalım böyle. Şimdi daha yavaş. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. Şimdi daha hızlı. The wheels on the bus go round and round, round and round, round And round the wheels on the bus go round and round all through the town gibi. Verdiğim rahatsızlıktan, <laughs> rahatsızlıktan dolayı ayrıca özür diliyorum. Evet. Şimdi şarkılara girmişken son etkinliğimizi de şöyle bitirelim isterim. Şimdi ben bu şarkıda hiçbir zaman masala hadi şimdi elleri böyle yapacağız, şöyle yapacağız vesaire bir komut vermedim. Sadece karşısına geçip el hareketleriyle söyledim bu şarkıyı. Ve sonra bir gün yine söylerken bir baktım kendisi de yapıyor. Örümcek şarkısını söyleyelim mi? Bak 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 bir örümcek duvara çıkıyor gizlice. Bak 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 bir örümcek duvara çıkıyor gizlice. Ağları örüyor pat diye düşüyor, bir sağa bir sola sallanıyor. Ağları örüyor pat diye düşüyor, bir sağa bir sola sallanıyor. <laughs> Sadece sağa sallanıyor örümcek. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan örümcek. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan örümcek gibi bir not. Yavaş konuşma ve dikkatli telaffuz da bebeğinizin kelimeleri birbirinden ayırmasını kolaylaştırır. Çünkü bir kişinin kelime haznesi o kişinin hayatının ilk üç yılı içinde duyduğu konuşmalarla belirleniyormuş. Çünkü beyin önce bu kelimeleri oluşturan sesleri tanımlıyor ve sonra kelime sayısı artarken zaman içinde sesleri hatırlama bağlantıları oluşuyor. Ve son söyleyeceklerim etkinliklerden tamamen bağımsız arkadaşlar. Konuşun ve konuşurken onu da dinleyin. Onun da bir birey olduğunu lütfen unutmayın ve saygı duyun bebeklerinize. Şimdi benim bireyimle bu kanala abone olmayı unutmayın efendim. Bebeğinizin dünya ile ilgili depoladığı bilgiler hep en güzeli olsun diliyor. Hoşçakalın diyorum efendim. Bay bay yap. Masal bay bay yap. Oraya. Oraya bay bay yapar mısın? Bay bay. <laughs> Öpücük at bir de tam olsun. Yap. <laughs> Hadi bakalım yemeğe.